Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Arkadaşlar bugün iki tane video paylaştım biliyorsunuz. Bir kırmızı e, yakaladık. Bir tane de ne yakaladık? E, o skale dediğimiz yani çak, e, dumanı dediğimiz bir kuş yakaladık. Bakınız sahibi yanıma geldi şu anda. Birazdan kuşunu eline vereceğim. Arkadaşlar biz de bu işler böyle yürüyor. Bakınız dost olduk, tanıştık kendisiyle. Hi.
Hallo.
Welcome. En uw naam was?
Zwaarmakers.
Zwaar Marks arkadaşlar, adı Zwaar Marks'mış. Ee, hoe oud bent u?
drieëntachtig.
Evet arkadaşlar, kendisi seksen üç yaşında olduğunu söyledi. Ee, hoe lang heeft u duiven? Net hebben we te- tegen mij verteld. Maar uh, tussendoor u moest stoppen of niet?
Ja.
Ee, sin...
Diverse keren, wegens verhuizen.
Ja.
En, en vanwege het werk heb ik verschillende keren moeten stoppen.
Ja. Arkadaşlar.
Maar ik ben begonnen in, tweeënzestig, in negenenvijftig met duiven.
E, okey. bin dokuz yüz elli dokuz yılında daha çoğumuz yokken bu amcamız başlamış arkadaşlar kuşa ama ev taşı ev taşımış ve e, işlerinden ötürü e, bırakmak zorunda kalmış. Tekrar. Wanneer bent u weer begonnen?
Waar ik nu ben.
Ja.
Uh, dat is een uh, jaar of vier, vijf geleden.
Begonnen weer.
Ja, weer opnieuw.
Ja, maar hoe lang gestopt dan?
Daarvoor ben ik uh, een jaar of drie gestopt.
üç sene durduktan sonra arkadaşlar dört sene sonra tekrardan başlamış. Ee, wat vindt u van met duivensport? Ee, leuke hobby of?
Gewoon een leuke hobby en een, een, een aangename bezigheid.
Ya. E, kuşlardan ne buluyorsunuz dedim arkadaşlar. Çok iyi bir, güzel bir hobi diyor ve diyor e, uğraş için diyor birebir diyor. Kendisi bakınız. Ta, e, hoe lang moest u rijden tot hier?
Uh, één uur.
Bir saat sürdü arkadaşlar. Bakınız ben kuşu yakaladım, hemen aradım. Sahibi çıktı geldi. En uh, u zegt dat die, die duif waar ik opgevangen heb, van goede afstamming, hè, of niet?
Ja.
Arkadaşlar kuşu diyor ki çok iyi bir e, çiftimin yavrusu. E, daarom e, onun için almaya geldim diyor. E, ouders, e, welke soort is dat van die uh, dochter?
Dat is uh, Henk Melis uit Zoutelande.
Ja.
Uh, dat, die zijn afkomstig van uh, Koen Minderhout.
Ja.
En de moeder is weer uh, soort ook van uh, Koen Minderhout, uh, de, van Henk Melis, gekruist met een, uh, een halve dochter van uh, dingen.
Ja. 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 Mag ik even? E, bu iki arkadaşın isimlerini duydunuz. Bunları diyor e, onun e, kuşlarıyla diyor arkadaşlar birbirine çapraz ettim. E, o yavru oradan çıktı diyor arkadaşlar. E, e, gaat u altijd duiven ophalen als ergens zitten?
Ja.
Eğer diyor kuşun bir yere giderse alma, hani almaya gider misin dedim arkadaşlar. Her yere giderim dedim. Ook al e, in België zit.
Als het uh, te doen is, wel.
Eğer diyor değerliyse diyor arkadaşlar, Belçika'da bile olsa giderim dedi kendisi. Ee, ya.
Als iemand belt, als mij iemand belt, dan probeer ik in elk geval ophalen of ik zeg je mag hem houden, want het is te ver.
Ya. O pahalı. Ya ya ya.
Dat kan. Maar voor de rest probeer ik wel op te halen.
Ya. Arkadaşlar demek istediği eğer diyor yakınlardaysa yüzde yüz almaya gidiyorum diyor ama diyor e, kuşuna da bağlı diyor tabii, anlatmak istediği o. Ama diyor mesafe uzaksa diyor e, kağıdını gönderirim kalabilir diyor. E, en die duif, wanneer is hij kwijtgeraakt?
Uh, afgelopen zaterdag.
Bu cumartesiden be evet.
Van Duffel.
E, hoeveel kilometer was het?
Dat is een opleervlucht van zestig kilometer.
altmış kilometre antrenman yarışında kaybetmiş. Ee, arkadaşlar bu kuşu bakınız cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Vier dagen kwijt hè.
Ja.
Ee, ik heb net gefilmd, u heeft gezien hoe de duif hier neervilt hè.
Ja.
Yani o kadar bitmiş kuş buraya düştü arkadaşlar. Yani şu sorunuz var ya, diyorsunuz ya abi kalitesini belirler mi? Kuş kendini bitirdikten sonra düşüyor arkadaşlar. Yani gene kuşların arasına inmedi. Bakın yere indi. Ee, e, wat moet ik zeggen? Hoeveel duif heeft u?
Ik heb uh, op het ogenblik vijftien koppels om te vliegen.
Ja.
En ik heb uh, negen koppels om te kweken.
Arkadaşlar on beş çift uçum kuşu var. dokuz tane de e, damızlık kuşum var. Yani e, dokuz çift. E, hoeveel jong heeft u dit jaar gekweekt?
Ik heb, dit jaar heb ik zevenendertig jongen gekweekt.
Arkadaşlar otuz altı ta-, otuz yedi tane yavru e, yüzüklemiş.
Nee, sorry, negenendertig jongen heb ik gekweekt.
O otuz dokuz dedi.
En ik ben er drie kwijtgeraakt van het hok.
üç tanesini kaybetmiş. Van de hok kwijt.
Ja, van het hok.
Görüyorsunuz arkadaşlar üç yavruyu kümesten kaybetmiş. E, eerste keer buiten zeker. Of e, waren ze eerste keer buiten? Jong?
Ja, ze waren, de, ja, de, ze zijn twee keer of drie keer buiten geweest. En toen uh, ben ik er uh, drie kwijtgeraakt.
Üç kere arkadaşlar çıkardığında kuşları kaybetmiş. Biz ne anlatıyoruz? Jonge duiven, yani yavru kuşlar her zaman risico diye. Ik zeg tegen mijn volgers altijd. Ik film ze altijd, weet je.
Ja.
Ik zeg, jonge duiven is altijd risico. Risico, hè?
Ja.
Klopt dat?
Ja, dat klopt.
Ja, benim dediğimin aynısını söylüyor arkadaşlar. Ee, en ik zeg altijd bij, jonge duiven moet geduld hebben.
Ja.
Klopt ook?
Ja, klopt.
Bakınız arkadaşlar, sabır ne kadar önemli. seksen üç seksen dört yaşındaki bir adam anlatıyor. Ben ne anlatıyorsam aynılarını anlatıyor. Bu amcamızla şimdi tanıştım arkadaşlar. O kuş sayesinde. Ama çok teşekkür etti. Ee, ben je blij tot dat, e, omdat ik jou gebeld had, toch?
Ja, ja, heel blij.
Çok sevindim dedi.
Ik ben ook direct gekomen.
Ben hemen geldim diyor arkadaşlar. Çünkü kuşuna değer veriyor. Bakınız dostlarım, bu yaşta adam o arabayla kendisi araba kazası da geçirmiş ama ona rağmen, şimdi göstermek istemiyorum ayaklarını. Ona rağmen çıktı geldi arkadaşlar. Ongeveer e, uurtje rijden, toch?
Ja.
Bir saat sürdü geldi. Şimdi bazı sorular sormak istiyorum. Bakalım aklıma ne geliyor arkadaşlar. Çünkü acelesi var, gidecek. Ee, Wat denkt u als iemand moet beginnen, ja?
Ja.
Helemaal op nul.
Ja.
Arkadaşlar sıfırdan biri başlamak isterse. E, welke advies wilt u geven? Goeie hok, goeie duiven of van goeie duivenliefhebber?
Begin met een, een goed hok, moet je mee beginnen. En dan een vertrouwde liefhebber die je wil helpen.
Zo. Juist. Arkadaşlar en önemlisi diyor kümesi sağlam yaptıktan sonra güvenilir kuşçulardan kuş alacaksınız diyor. Arkadaşlar. Kendisi e, wat was dat deze stamboom is dat? E, bakınız arkadaşlar adam neyle gelmiş?
Ja, de stamboom van deze duif is, uh, nou, dat is een eigen ding, dat is deze.
Ya.
Dit is de,
Bakınız arkadaşlar skali demek o dumanlı. Temin benim yakaladığım. Is dat deze toch?
ja, ja, ja.
Kijk eens, bakın arkadaşlar. Benim yakaladığım kuş. E, onun için ayağına dört tane yüzük takmış. E, is dat ouders?
Dit zijn de ouders, ja.
Bakınız arkadaşlar. Dario, Bey is dat Belg, e, meneer?
Dit is, ja, dit, dit is een Belg.
Belçikalı, evet.
Dit is Henk Melis, dat is Dario soort van de Koen Minderhout.
Ja, huh?
En dit is weer ook weer soort van Koen Minderhout. En dit de Vlaming.
Ja, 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 ja. En komt die Scali uit.
Ja, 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 ja. En deze, de Vlaming, dat is van Klaas Waal, Leerwerken.
Ja, ja, ja. Aha. Ja, die heb ik niet gehoord, maar misschien zal hij heel goed zijn.
Ja, een hele goede liefhebber, maar die is gestorven ook.
Oo, çok iyi bir kuştan almış arkadaşlar ama diyor öldü diyor. Bakınız dostlarım bu yaşta adamın e, burada işler böyle yürüyor. E, als u ook duif opvangen, belt u gelijk op of niet?
Altijd.
Eğer kuş yakalarsam diyor arkadaşlar, e, kuş yakalarsam diyor hemen diyor ararım diyor, hiç diyor e, sahibine ulaşırım diyor arkadaşlar. E, görüyorsunuz biz de öyle yapıyoruz. Yani e, wij zeggen altijd duiven past bij zijn eigenaar. Yani kuş sahibine yakışır.
Ja.
Of niet?
Ja, ja.
Duiven past bij zijn eigenaar.
Ja.
Ja. Evet dostlar görüyorsunuz işte anlatmaya çalışıyorum. Kendine birkaç tane kuşumu gösterdim. Ee, gerçekten e, kümeslerimi beğendi, yavrularımı beğendi. Ee, ama kendisi de e, moet hij deze week inkorven weer?
Hoe zeg u?
Inkorven, duiven, meegeven, e, aankomende weekend.
Wanneer? Als het, ja, de aanstaande weekend wel, als het goed weer is.
E, voor africhten.
Uh, aflicht, ja.
E, bij ons begint tweeëntwintigste, hè, officiële vluchten.
Ja, ja, ja. De, wij beginnen de, het is nu de, de, de veertiende, de eenentwintigste, de, de achtentwintigste dacht ik bij ons ook.
Ja.
Dus over veertien dagen begint de, de officiële wedstrijd.
E, bizim burada yirmi... Oh. Ja ja ja. Aynı bizim gibi arkadaşlar. Onların da diyor e, orijinal yarışlarımız başlayacak diyor. E, zal ik jou uh, doffer halen? Even de Scali halen?
Ja, dat is goed.
Wacht even.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bizde böyle yürüyor arkadaşlar iş. Bakınız şimdi kaçırmamak istiyorum yakalayabilirsem. Şimdi adamın kuşunu aldım. Sevgili dostlar bakınız kuş bitik. Şöyle göstereyim. Meneer, alstublieft. Kijk eens, hij is een beetje mager geworden.
Nou, het valt me nog eerlijk gezegd mee.
Zayıf. Ja, maar als hij nog één dag vliegen, dan is het afgelopen.
Ja, ja.
Bir gün daha uçsa dedim artık götüremez kendini. Maar echt prachtige duif, hè?
Ja.
Ja, dat is echt mooi. Mooi doffer. Is dat Vitesse Mitvond?
Dagvond.
Arkadaşlar bir günlük yani maraton kuşuymuş. Öyle diyor kendisi. Ouders ook altijd uh, fondduiven gehad.
Ja, ja, ja.
Ya anne babası da e, uzun yol kuşu arkadaşlar. Görüyorsunuz dostlarım. Zit er eigenlijk mooi kleur, mooi duif. Heb jij meer zitten van Skali soort?
Nee, maar dit is mijn eerste die ik uit dit koppel kweek.
Bu çiftten ilk defa arkadaşlar bu renk kuş alıyorum diyor. Yani Skali dediğimiz dumanlı arkadaşlar.
Dit koppel. Dit, is dus, dit zijn de ouders.
Bunlar da bak anne babaları diyor. Ja, ja.
Dit is de vader, dit is de moeder.
Orleans ook geweest, hè?
Ja, deze.
De.
Ja.
Is dat je vader van die?
Ja, dat is de vader, ja.
Babası arkadaşlar bakınız. Dit is tweeduizend vijftien, hè?
Ja, ja.
iki bin on beş. Oo.
Ja, ja. Maar dat is, dat is ook een wedstrijdduif geweest.
Mooi. Ja.
En daar heb ik, eh, daar heb ik zoveel vertrouwen in.
Ja.
Ja, en die eh, heb ik op de kweek gezet.
Ja.
Als ik in het kweekhok kom, dat is het eerste wat hij doet, op mijn schouders vliegen.
Ja. Arkadaşlar e, kümese diyor ayırıyorum onu diyor. E, hani benim e, ne diyorlar ona damızlık bölümüne. Eğer ben kümese girdiğim zaman diyor direkt diyor omuzuma gelip konuyor diyor arkadaşlar. Yani bu kadar güvercinle iç içe bir millet arkadaşlar. E, wanneer was je begonnen? negenenveertig of was ne?
Nee, ik ben in uh, uh, negenenvijftig begonnen met duiven.
bin dokuz yüz elli dokuz arkadaşlar. Yani yaşayan bir tarihe e, e, eser amcamız ama hala kuşa bakınız yüz kilometreden kendi başına çıktı geldi. E, bizde böyle yürüyor arkadaşlar. Yani yakaladığımız kuşları böyle arıyoruz, işte tanışıyoruz. Beni evine davet etti. E, als ik een keer die kant moeten, mag ik bij jou komen?
Altijd, altijd wel.
Duydun, duydunuz mu arkadaşlar? Her zaman diyor beklerim diyor. Als ik daar kom, misschien u, ik mag je uw hokken ook filmen. Als dat mag.
Ja, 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 dat mag.
Kümeslerimi çekebilirsiniz tabii diyor. Evet dostlarım, ne anlatıyorduk biz? İşte böyle, böyle başlıyor dostluklar. Ben size her zaman söylüyorum, yakaladığınız kuşun arkadaşlar sahibini arayın. Bakınız bu adamı ne kadar sevindirdik görüyorsunuz değil mi? Adam aradığım zaman deli oldu. O sende mi diye delirdi arkadaşlar. Ama işte buradan sevindirirseniz kendinize sevinirsiniz. Yarın bir gün kendi kuşunuz gittiği zaman siz de böyle ararlar. Lütfen kuşları gömmeyin dostlarım.
Uh, ja, biraz een beetje Turks uh, uitleggen, omdat mijn tachtig procent mijn volgers allemaal Turks is.
Ja, ja.
En probeer ik tussendoor even Nederlands uh, praten.
Ja, ja.
Maar u vindt het niet erg, hè?
Nee, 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 nee.
Evet, Türkçe konuşuyorum, sakın dedim şey yapmayın. Yok yok dedi arkadaşlar. Çok mütevazi bir beyefendi. Gerçekten kendine yakışır şekilde bana çok teşekkür etti arkadaşlar. Ee, gerçekten iyi paralara da kuş almış arkadaşlar. Söyleyeyim size yani e, bu işi yapacaksanız ne diyor? İn, önce diyor kümesinizi yapın ve sağlam güvendiğiniz kuşçulardan dedi arkadaşlar. Bu altı çizelim, güvendiğiniz kuşçulardan kuş alın dedi arkadaşlar. Ee, ja, ik wil jou niet meer uh, bezig te houden. Ik wil hem kort houden zo, omdat u moet nog een uurtje rijden.
Ja.
Dedim ki arkadaşlar sizi ben fazla zor yormayayım. Bir saatlik yolunuz var. Ama sağ olsun kendisi çektirdi. İlk başta dedi çekinme boş ver dedi ama sonradan beni kırmadı. Sen beni sevindirdin, ben de seni sevindireyim dedi arkadaşlar. Evet dostlarım, çok sormak istediğim soru var ama adamın e, işi var. O yüzden e, bu videoyu kapatmak zorundayım. E, ik ben erg blij dat e, ik jou ontmoette.
Ja, dankjewel.
Ja.
Ik ook. Ik vind het leuk.
Ben diyor çok sevindim seni tanıma dedim arkadaşlar. O da dedi aynen. Als ik één keer naar Breda moet, kom ik even langs.
Dat mag.
Onun şehrine gittiğim zaman arkadaşlar ne yapacağım? Onun ziyarete gideceğim. Hava patlayacak yani. Dadelijk regenen denk ik.
Nee.
<laughs> Hey, hartstikke bedankt. Dat was zo'n leuke film.
Graag gedaan. Ja.
Uh, mijn uh, volgers allemaal zitten wachten.
Ja.
Als ik die film upload, ja, dan misschien, uh, die is, ik weet niet wat voor telefoon heeft u. Misschien kan ik uw telefoon sturen. U kunt eigen zien.
Ja.
Eğer dedim film yaparsam size yollayayım. Oradan bakın dedim arkadaşlar.
Ja.
Ja, ik eh, dadelijk als uh, die klaar is, dan schrijf ik op.
Ja.
Of uh, uh, maak abonneren daar.
Ja.
Kost niks. <laughs> Size abone yaparım dedim arkadaşlar. Evet dostlarım, bugün de böyle bir video oldu. Bakınız sahibini buluşturduk. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar. Ve ne diyorduk? Ee, kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın ve çizivayı.